Eski Hafız Hoca YouTube kanalında bugün sizlere nasıl yapılır oynatma listesi başlığı altında ibadetler hakkında kısa ve özlü bilgileri bulacağınız kısa videolardan oluşan oruç ibadeti ile alakalı kısa kısa bilgiler vermeyi sürdürüyoruz efendim. İlk iki kısa videomuzda sehven yani unutarak yeme ve içmenin durumu ile bilerek orucu bozmanın cezası olan kefaret orucu hakkında bilgi vermiştik. Bugünkü konu başlığımız diş fırçalamak acaba orucu bozar mı? Oruçlu birisi diş fırçalamak isterse durum ne olur? Dikkat etmesi gereken şeyler var mıdır? Hassas tarafı neresidir? Bunlara değinmek istiyoruz. Efendim bu konuda Diyanet İşleri Başkanlığı, Din İşleri Yüksek Kurulu'nun verdiği bir fetva var. Bu fetvaya göre diş fırçalamakla oruç bozulmaz. Ancak burada hassas bir nokta var. Dikkatlerinizi çekiyorum. Bozulmaz. Ama buradaki bozulmaz tabiri fırçalamadan kasıt yani macunsuz, kuru kuruya bir fırçalamadır. Zira macunun yahut da suyun bir miktarı boğaza kaçması orucu bozar. Macunun dişlerin arasında kalması ve tükrük ile boğaza gideceği unutulmamalıdır. Dikkat edilmesi gereken nokta, hassas davranılması gereken şey işte burasıdır. Diş fırçalamada oruç tutanların dikkat etmeleri gereken dişlerini ya imsaktan önce ya da iftardan sonra fırçalamalarıdır. Orucu bozulma ihtimali dikkate alınarak dişlerin fırçalanması gerekmektedir. Peygamber Efendimiz oruçlu olduğu zamanlarda misvak ile dişlerini fırçalıyordu. Bu da kuru kuruya fırçalamanın orucu etkilemeyeceği anlamına gelir.